Şu anda tavanı görüyoruz arkadaşlar. Orhan'ın tavanı bu. Orhan'ın esneyen suratı var fakat sesi yok. Ve Orhan sesinin gelmediğini hala da anlayamadı büyük ihtimalle. Ya da çözmeye çalışıyor şu anda. Gözdeciğim, gerçekten de müthiş bir bölümümüze hoş geldin diyorum.
Can. Ya sen beni bütün çekimlere çağırmıyor musun?
Sen beni bütün çekimleri çağırıyorum. Nasıl hepsini çağırmıyorum.
Hayır, bir sürü yeni video koymuşsun.
İlk olarak Burak, şu soruyla başlayacağım.
Evet.
İzlediğimiz reklamlar sence bize gerçek ürünü mü gösteriyor? Yoksa bazı hileleriyle o ürün olduğundan çok daha güzel, çok daha farklı hale mi getiriliyor o reklamlarda?
Çok daha güzel bir hale getiriliyor.
Abi vallahi ben kendi izlediğim reklamlardan örnek vereyim. Tahsildaroğlu benim peynirimi dinliyorum.
O zaman Orhan, Tahsildaroğlu.
Tahsildaroğlu onun peyniri güvenle alır, lezzetle yerim. Mesela bu yüzden o peyniri almıyorum.
Evet. Bugün Yaren'cim seninle reklamlarda kullanılan hilelere tepki vereceğiz.
Ay inanmıyorum. Hiç böyle bir şey duymamıştım daha önce. Çok heyecanlandım.
Bir daha benimle dalga geçersen seni mahvederim. Bu arada şimdiden söyleyelim, eğer oruç tutan arkadaşlarımız varsa bu videoyu iftardan sonra izlesinler. Çünkü içinde bayağı yemek içeren videolarımız var. İzleyenler de sonuna kadar izlesinler bölümü. Çok garip videolar var. İlkinden başlıyoruz. Hazır mıyız?
Ha, ben sen atacaksın diye bekliyorum. Ben atacaktım değil mi? Dur.
Oo <laughs> reis. Kafa yanmış ha.
Açıyorum abi. Alo. Alo. Ha, pardon, geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor.
Abi ha, ben bunu izledim galiba. Tamam.
Cardboard mu? Aa, itlere bak!
Araları böyle boşluk boşluk gözüksün diye karton koymuşlar. Ne?
O döktükleri neydi üzerine? Motor yağı. Üf.
Oha, çok fark var. Aşırı.
Ben bunu biliyordum. Ben bunların hepsini biliyorum Burak.
Ne jölesi o?
Güzel gözükmenin bilimini bile çözmüşler yani. Bu ne? Beyaz tutkalla ne oluyordu?
Abi cornflakes'e bak. Allah'ım çok da güzel görünüyor ya.
Abi ciddi misin?
<laughs> Abi şaka gibi. Evet, normal sütte çünkü böyle bulanıyor ediyor falan böyle.
Gerçekten o canımı çektirtti yani. Oo. Kokusu geldi biliyor musun tutkalın burnuma.
Vay anasını.
Gıda boyası başımla. Sodyum te... Oy.
Sodyum tetrapat falan diyor. Bomba yapacaklar abi bunlar galiba yanlışlıkla.
Oh, oldu sana. Slime.
Has.
<laughs>
Gerçeğinde şey yok. Islaklık yok anasını satayım.
Ay. Çık çık çık. O ne? Hadi be.
Ama bence bu yani biraz sahtekarlığa giriyor ya. Gösterdiğin ürünü satmıyorsun ki başka bir ürünü satıyorsun yani.
Abi çok büyük sahtekarlık lan bu. Bunun yasaklanması lazım lan.
Oha, olamaz böyle bir şey. Bak buna gerçekten şaşırdım. Abi bu kadar güzel mi olur ya? Ya bunu icat edeceklerine, bunu yapacaklarını adam gibi yapsalar da yiyeceğin kendisini.
Gerçekten böyle yapsalar aslında bir sorun kalmayacak yani.
Ha şey bu da bira köpürsün diye değil mi?
Şaka yapıyorsun. Bir reklamlarında sabun mu kullanıyor?
Ulan oha. Olaya bak ya. Yalan dünya ya. Bu mesleğin adı ne acaba?
Patates kızartması değil mi bu da?
Aynen.
Ne yaptı lan bu?
Ha, onu kutunun içine koyacak.
Tam o alttaki yeşil ne? Abi kutunun içine yeşili koyacak. Alt taraf gözükmeyecek falan. Abi.
Ha patates kızartma. Oha! Yok artık.
Gerçekten böyle.
Oh, harika. Bu arada patatesler de böyle birazcık daha canlı dursun diye üstüne yağ da koyuyorlar. Şöyle. Bu da dipnot olsun size.
Hmm.
Corn syrup. Ya.
Food coloring bilmem ne. Dondurma olacak bu kesin.
Ne, hamburger mi yapıyor bu? Pamuk şeker. Dondurma mı?
Allah Allah. Oo, bayağı güzel bir şey oldu ya. Pembeliğin tatlılığına. Oha, dondurma mı?
Yok artık. <laughs>
Hop, erimeyen dondurma.
Işıklar altında erimez. Çok mantıklı. Bronzlaştırıcı sprey.
İşte o kadar. Çiğ tavuğa bronzlaştırıcı şey sürüp ya abi çok iyi ya. Bak bu güzelmiş.
Onu kim yiyecek daha? Nasıl yenecek o? Yenmez. Çöp oldu.
Oo, peçeteyle geri alıyor falan.
<laughs> Tepkiye bakarsın.
Gerçek tabii ki kara kuru, öbürü dipdiri.
Ya buna rağmen insanın canı çekiyor gerçekten ya. Gözümüz nasıl boyanmaya alışmış farkında mısın?
Abi gerçekten ne kadar güzel bir kızartılmış havası verdi ya.
Çok iyi. Müthiş. <laughs> Gerçeğe bak, yanmış. Aspirin, soda.
Yalnız bunun içine tuz koyunca da aynı efekt oluyordu zaten.
Yok artık, helal olsun ya. Adamlar neler düşmüş ya.
Sol taraftaki kadar baloncuk hiçbir gazozda yok. Ama sağ taraftaki de biraz fazla azmış. Yenilebilir değildir. Ne yapıyorsun lan?
Abi bu ne? Hep böyle yapı malzemeleri marketlerinden mi yapıyorlarmış bunları?
<laughs> Bauhaus'tan alıp.
Evet evet, nalbur bildin ya.
Abi her şeyin içinde tutkal var.
Ya oha ya. Bizim midemiz, sana bir şey diyeyim, karnım hiç acıkmadı, hatta midem kalktı ya.
Ben hala hiç anlayamadım. Ha, uzasın diye. Hii. Bak bu büyük yalan işte. Hiçbir fast food pizzacısında onu aldığında öyle peynir meynir uzamaz kanka. Ne olur biliyor musun?
Evet.
Diğer pizzanın üzerindeki katmanla beraber gelir. Ve sen bir parça çektiğinde iki tane parça da bombok olur yani.
Evet abi, parçalanır o da. <laughs>
Glikoz şurubu. Bu kadar da olmaz be kardeşim.
Eriştelerin canlı görünmesini sağlar ne ya?
Neler var ya? Abi alt tarafı noodle yiyeceksin ya. Ye işte.
Bir şey diyeceğim. Before'u daha iyiydi bu şeyin. Noodle'ın.
Nasıl ya daha iyiydi? Parladı lan resmen.
Evet. Bunu koyduktan sonra bir çöktü bir şey oldu noodle'da.
Ama hayır, parladı.
Hayır, diğeri daha güzeldi.
Ama bu kadar sahteliğe gerek var mı? Bir yandan da çekici geliyor ama doğamız niye onu çekici buluyor onu anlayamadım ya. Garip.
Beh mı?
İlginç be.
Şimdi Yaren, bu izlediğim videolar aslında food styling, yani yemek stilistleri tarafından düşünülüp tasarlanıp çekiliyorlar.
I know bitch.
Ya sen nasıl bir konuşma tarzın oldu ya? Yemek stilisti diye bir iş olduğunu biliyor muydun daha önce?
Yemek stresi diye mi?
Stilisti, stilist.
Ney? Alo. Biraz şöyle ortama ayarlayayım ya. Hah.
Daha karanlık oldu lan yüzün.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Niye böyle oldu ki? Aydınlatması lazımdı. Bu ışık ters çalışıyor lan. Allah Allah. Neyse olmadı böyle. Kara kuru bir adam olduk ya.
Yemek stilisti diye bir iş olduğunu sen daha önce duymuş muydun?
Hayır.
İlk defa duyuyorsun.
Abi insanlar ne işler buluyorlar abi. Bunun yemek stilisti ne demek ya?
Bu videoları gördükten sonra hayır bile desem olmaz. Evet, duydum, gördüm, yaşadım abi.
<laughs> Hadi lan oradan.
Abi hiç duymamıştım. Böyle bir meslek olduğunu bilmiyordum. Hangi okulu bitirmek gerekiyormuş? Make-up okuyor galiba. Makyaj yapan kızlar bunu yapabilir mesela. Bu da bir çeşit makyaj. Ama ne makyajı? Yemek makyajı.
<laughs> Şimdi abi yemek stilistleri fotoğraf ve video çekimleri için yemekleri daha lezzetli, çekici ve taze göstermek zorundalar. Yemek yapma üzerine de çokça bilgi ve deneyim sahibi olması gereken yemek stilistliği hakkında ne düşünüyorsun?
Evet.
Nasıl bir iş sence?
Restoran açmak istemesem, bir kafem olsun falan, işletme kısmına kaymak istemesem böyle bir şey yapardım.
Yani yaptıkları iş gördüğümüz görüntü kalitesi açısından gayet başarılı duruyor ama etik olarak doğruluğu tartışılmaya açık.
İkimiz de kırmızı rengini anlatalım. İşte şu çiçeğin üzerindeki renk dersin. Ben derim ki alevin odunla buluştuğunda aşk yaşarken çıkardığı renk falan derim. Tamam mı?
Sen de az şehvetli değilsin var ya.
Ben farklı <laughs> bir insanım. Neyse böyle derim. Günün sonunda sattığımız veya anlatmaya çalıştığımız şey kırmızı renktir. Yani sattığı şeyi gösteriyor ama abartarak anlatıyor.
Hı hı.
Çok ilgi çekici şimdi. Yaratıcı bir meslek bir kere. Hani düşünsene sen arkadaşınla beraber izliyorsun. Benzin dökmüşsün pankekin üzerine. Arkadaşına da işte diyorsun ki bak o pankekin üzerinde gördüğün senin pekmez değil.
Şimdi hızlıca bir beyin fırtınası yapacağız Yaren.
Yapalım.
O beynin orada, tamam. Sen artık bir yemek stilistisin. Okey. Ona göre davran şu anda. Aynen. Yemek stilistleri biraz elit oldu yani, anladın mı? Bir fotoğraf çekimi için hamburger hazırlaman gerekiyor.
Evet.
İçerisinde iki köfte, peynir, domates ve marul olacak. Nasıl iyi görünmesini sağlardın bu hamburger?
Bir kere domatesi çıkartırdım. Domates iğrenç abi.
<laughs>
<laughs> Şey hamburgerde özellikle.
Araya karton koyarım bir. Çok büyük ihtimalle <clears throat> ekmekler sahte olur. Çünkü normaldeki ekmekler böyle sönük, pörsümüş, yamuk yumuk oluyor. Marulun, o yeşilliğin, o soğanın bilmem ne çok daha diri durmasını bir şekilde sağlarım. Hatta üstüne spreyle renk bile sıkabilirsin abi. <laughs>
Oha.
Kesinlikle mayonez yerine tutkal kullanırdım.
<laughs> Beyaz tutkalla.
Beyaz, evet aynen. Etin üzerine bir şey dökerdim böyle. Böyle şurup mu? Şurup belki de yani. Hani köfte parlasın diye böyle yağdan böyle. Peynir yerine de postit kağıdı.
Ya hadi lan <laughs> oradan olur mu öyle şey?
Domates, pembe domates olmamalı. Salkım domates seçilebilir. Ama tabii üzerine ne yaparım biliyor musun? Pürel el temizleyici jelden koyarım ki o domatesin parlaklığını arttırsın. Köfte de böyle sulu bir köfte, yani suyunu kaybetmemiş, kurumamış bir köfte olduğunu ifade etmeli. O köfteyi de suya batırır çıkarırım.
Hı hı.
<laughs>
Şimdi öncelikle eti tam pişirmiyoruz, tamam mı? Ekmeğin de üstüne o iç kısımlarını kızartıyorlar ya ızgarada.
Hı hı.
Onu da bir tane bu araba tamiri için bir tane alet var. Onu böyle kızdırıp üstüne koyuyorlar. Sanki ızgarada koymuşsun gibi şekil çıkıyor. Onun üstüne köfteyi koyuyorsun, tamam mı?
Hmm.
Sıcakta tam peyniri de eritmiyorlar. Onun da böyle fön makinesi gibi bir şey var. Onunla böyle kenarlarını eritiyorlar bir tek.
Fön makinesi.
Fön makinesi gibi bir şey.
Sen birazcık <laughs> sallıyor mu bazı şeyleri?
Ya var, o da böyle arabaların dışını kaplıyorlar ya bir şeyle. Orada sıcak hava üfleyen bir alet var.
Ha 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 ha.
Onu koyuyorlar işte.
Ha, anladım. Hafiften eritiyorlar.
Biliyoruz oğlum bu işleri.
Doğru canım.
Bana bunlarla gelin.
Koskoca Yaren Kılıç.
Hadi bu videonun altına da Yaren cahil yazın lan. Haydi.
Bana da akşam güneşi vuruyor, hiç şaşırmadık tabii.
Çünkü tabii ki akşam güneşi genelde bildiğimiz üzere afetlere düşermiş diye bir söz var.
Teşekkürler. Güzel lafı tabii.
Son olarak izleyicilerimize de soruyoruz şimdiki sorumuzu. Bu sorunun cevabını yorumlara yazsınlar. Bütün beyin çakralarını aç.
Açarım.
Aç. Açıldı mı? Biraz uzun sürüyor tabii beyin küçük olunca biraz.
Bir saniye. <laughs>
Evet. Artık biliyorsunuz sosyal medya kullanımının da artmasıyla çektiğimiz fotoğrafları paylaşırken mükemmel olmalarını istiyoruz. İşte photoshoplar, makyajlar, göbekleri saklamalar vesaire havada uçuşuyor.
Maalesef.
Birçok kişi normal görünüşlerinden çok daha kusursuz hale geliyorlar sosyal medyada. Bu açıdan bu izlediğimiz videolardaki ve bizim paylaşımlarımızdaki tırnak içindeki sahtecilik seni rahatsız ediyor mu?
Evet.
Çok rahatsız ediyor hem de. Çok rahatsız ediyor.
Instagram'ına bir bakıyorsun. Abla model. Ama ben seni okulda görüyorum. Sen öyle bir kız değilsin normal oluyorum. Hani o biraz şey, abartma.
Aynen öyle.
Ama böyle ne bileyim, kameranın açısından bacağın kısa çıkmıştır. Normal gözük olduğundan daha bodursundur. Ya da işte kolun böyle katlanmış kalın çıkmıştır. Onu bir tık incelt yani, çok derdim değil.
Ya yüzündeki bir sivilceyi atıyorum. Bak bende şu an bu var. Mesela ben şu an fotoğraf çekip koysam ben bunu burada tutmam. Çünkü bu ben değil. İnşallah 6 ay sonra burada olacak bir şey değil.
Hı.
Geçecek, gidecek. Benim ve kendimi Allah'ım benim de 7 Mayıs 2020'de sivilcem varmış. Bak görüyor musunuz Allah'ın işini? Diye hatırlamam gerektirecek bir şey değil.
Evet, Instagram'da gördüğüm sahtelikler benim de hoşuma gitmediği için kendim de kullanmaz oldum zaten. Nasıl mutlu oluyor ki öyle? Yani onun kendisi olmadığını biliyor.
İşte. Evet.
Allah bir şekilde yaratmış yani hepimizi yani.
Aynen.
Biraz da kendi fıtratımıza da şey etmek lazım yani.
Aynen öyle.
Biraz şimdi Ramazan mübarek ay. Bu tür konulardan da video içeriğinde.
<laughs> Aynen aynen.
Bel inceltmeli application var. Yani bacak inceltmeli, bel inceltmeli, otomatik makyaj yapan falan.
<laughs> Oha, güzelmiş. Evet.
Abi ne gerek var ya? Bu kadar saçma. Bu nasıl bir ego tatmini abi? Tamamen ego tatmini.
Influencer, blogger olmayan insanlar ekstradan influencer, blogger triplerine giriyor ya, anladın mı?
Anladım evet.
Böyle işte mesela kız Türk böyle bir şey atıyor şöyle. İşte morning bilmem ne coffee. Coffee of course coffee.
After Pilates. <laughs> Böyle full ya şeyler, Instagram müzikler.
<laughs> Gözde, son sorumuz.
Gözüme güneş giriyor da.
Sus artık, tamam. Sen etik açıdan reklamlarda gözük...
Bak o kadar kötü değil. Ha.
Allah seni kahretmesin <laughs> Gözde.
Böyle poz vereceğim artık. Evet.
Vay, bir şey söyleyeyim mi? Tam Instagram fotoğraflık. İkinci soru şuydu. Etik açıdan sence bu reklamlarda ürünleri birebir göstermeliler mi bu şirketler?
Yani <clears throat> boktan bir görüntü görmektense güzel bir görüntü görmeyi her insanın tercih edeceğini düşünüyorum. Ama o fotoğrafı gördüğün zaman beklentin onunla doğru orantılı oluyor. Ona yakın bile olmayan bir şey önüne gelirse bence senin şikayet etmeye hakkın da var.
Tamamen yalan yanlış muhabbetlere karşıyım. Etik olmadığını düşünüyorum. Ama hani minik tatlı oyunlarsa işte efendim et daha lezzetli gözüksün diye işte üstüne zeytinyağı döküyorsa sorun değil yani.
İnsan kandırmak nedir?
Şerefsizlik.
Ahlaksızlık.
Ahlaksız. O da olur. Ha.
O yüzden etik açıdan tam olarak doğru söylemek lazım. Yani sen pizzanın o içindeki mozzarella yerine bana uhu mudur ha tutkal mudur onu sarktırıyorsan benim hayallerimle oynadın.
<laughs> Tutkal koyarsa. Aynen.
Benim o kadar hayallerimle oynadın.
<laughs>
Beni kandırdın.
Mesela hiç şey başına geldi mi Orhan? İşte atıyorum bir reklam gördün abi. Ulan dedim ben bunu alacağım dedin. Aldın. Sonra aldığına pişman olduğun bir şey oldu mu?
Ya benim başıma abi vallahi öyle bir şey gelmedi herhalde ya. Çok kötü olduğunu düşündüğüm bir şey vardı. Satın aldım, gerçekten de çok kötü çıktı.
<laughs> Hiç de şaşırmadım bu duruma.
<laughs> O oldu sadece. Yok yok, hiç şaşırmadım.
Aynen.
Geldi. Gelmedi daha doğrusu. Köpek şey eldiveni. İzledim.
Ha, tüy alma.
Evet, çok beğendim. Söyledim, gelmedi. <laughs> Öyle. <laughs> Hiçbir reklamdaki gibi olmadı. <laughs>
Burak'cığım bölümümüzün sonuna geldik. Çok öpüyorum seni.
Hadi öpüyorum ben.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok sıkıldım. Aşırı.
Abi ben de çok sıkıldım ya.
Aşırı sıkıldım.
Gerçekten çok sıkıldım ben de.
Aşırı bunaldım. Tükendim. Bilmiyorum bakalım.
Evet. Seni çok öpüyorum. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Roger Dodger. Görüşürüz. See you.
Evet Alıcım, bölümümüzün sonuna geldik. Seni Twitch yayınına uğurluyoruz buradan.
Eyvallah. Kanka şuraya bir yere bir link koysana şöyle basabilsin.
Kendine çok iyi bak. Aşağıya, evet, bundan sonra aşağıda arkadaşlar Anıl'ın isminin altında da sürekli Twitch kanalının linki bulunacak.
Çok
Oradan gidebilirsiniz. Öpüyorum seni. Görüşürüz. Bay bay.
Abi, görüşürüz. Bay bay.
Hadi çok öpüyorum seni Orhun'cum.
Abi hadi ben de çok öpüyorum.
Bay bay.
Bir şey diyeceğim. Yakında görüşelim inşallah artık ya.
Abi görüşelim. Yani zaten artık biliyorsun şeyler bitiyor. No? Evet.
Evet evet.
Evet. <laughs> Tamam o zaman evet.
Tamam.
Öptüm. Bay bay.
Öptün mü? <laughs>
<laughs> Ya.